O zaman şöyle Ben de uzatayım. Ha, varsa soru. Bu tarafa doğru gidiyor mu?
Pardon.
Efendim, Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yavaş arkadaşlar.
H D P'nin hesaplarına bloke kararını reddetti. Topu Hazine ve Maliye Bakanlığı'na attı.
Geçmiş dönemde Anayasa Mahkemesi'nin tasarrufları üzerinde çok geniş değerlendirmelerde bulunduk. Anlaşılıyor ki Ana, Anayasa Mahkemesi Başkanı ve kurul üyeleri söylediklerimizi hiç kale almıyor, H D P'nin istekleri doğrultusunda hareket etmeyi Türkiye'ye tercih ediyor. Bu konumdan kurtulması için mutlak surette yeni bir anayasa hazırlanmalı ve Anayasa Mahkemesi'ne şekil verilmeli, milli düşünceye sahip, vatanını seven bir anlayışla Anayasa Mahkemesi'nin faaliyetlerini sürdürmesidir. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, Anayasa Mahkemesi kadar Türkiye'nin önemli bir kurumudur. Cumhuriyet Başsavcısının uyarılarını dikkate almayan bir Anayasa Mahkemesi, haddi zatında yargı müessesesini dikkate almıyor demektir. Cumhuriyet'in kurucusu Yargıtay Cumhuriyet Savcısını dikkate almıyor demektir. Onları şiddetle kınıyorum. Şu Kandil kuyruğundan ayrılmaları lazım.
Teşekkür ederim.